Merhaba arkadaşlar, Tülay'ın Marifetli Örgüleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü modelimiz şöyle güzel bir sarı bebe yünümüz var. Onunla başlayacağım. Kullanacağım şiş 3 numara. İpim şöyle orta kalınlıkta bir ip. Evet, modelimiz gayet güzel ve kolay bir model. İnşallah siz de beğenir, benimle yaparsınız. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup videolarımı da beğeniyorsanız beğeni yapmayı, yorum yapmayı, beni desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdiden hepinize teşekkürler. Hadi hep birlikte modelimizi başlayalım. İpimi şöyle kenara alıyorum. Bu model için 2 ve 2'nin katları ilmek sayısına ihtiyacımız var. Ben şöyle kısa bir anlatım yapacağım. Onun için birkaç ilmek benim için yeterli. Siz de yapacağınız örgüye göre ilmek sayısını ayarlayabilirsiniz. Lastik yapmayacağım ben. Direkt modeli başlayacağım. Siz istediğiniz lastiğin üzerine bu modeli başlayabilirsiniz. Hemen şöyle sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Evet, 14 ilmek benim için yeterli. 12'sini model için, 2 de kenarına kullanırım. Bir sıra ters öreceğim. Dediğim gibi lastik yapmıyorum. Sadece zemin oluşturmak için bir sıra ters yapıyorum arkadaşlar. Sıra sonuna kadar ters ilmeklerimi ördüm. Kenar ilmeğimi de ördüm. Modelimiz iki sıradan oluşuyor. Şimdi modelin arka yüzündeyiz. İlk sırası arka yüzünden başlıyoruz arkadaşlar. Örgümüzün arka yüzündeyiz. Birinci sırası. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki şu iki ilmeği, ipimi bakın kendimden tarafa aldım. Birinciyi değil, ikinci ilmeğimi bir ters örüyorum. Şu şekilde. Bir kez doluyorum şişime, ipimi. Şimdi birinci ilmeği bakın öndeki ilmeği de ters örerek şişimden çıkartıyorum ilmeğimi.
Yine sıradaki şu iki ilmeği, ipimi kendimden tarafa aldım. Bu şekilde şöyle önden batarak bir ters ördüm ikinci ilmeği. Bir kez doladım şişime ipimi. Şimdi şu ikinci ilmeği, baştaki ilmeği pardon, birinci ilmeği de ters ördüm ve şişimden ilmeğimi çıkarttım. 2 ilmekten 3 ilmek çıkarmış olduk artırma yapınca. Modelimizin arka yüzünden birinci sırası bu şekilde devam ediyor. İkinci ilmeğimi ters ördüm, bir doladım. Baştaki ilmeğimi de ters örerek ilmeği şişimden çıkarttım. Hep işlemlerimiz şu iki ilmek üzerinden olacak. Önce ikinciyi ters örüyorum. Bir doluyorum. Daha sonra birinci ilmeği de ters örerek şişimden çıkarttım ilmeğimi. Gördüğünüz gibi modelimiz oldukça kolay ve çabuk ilerleyen bir model. Sıradaki ikinci ilmeğin önce ikincisini ördüm. Ters olarak bir doladım. Daha sonra birinciyi örüyorum. Baştakini de ördüm. Şişimden çıkarttım. Kenar ilmeğimi de ördüm. Modelin arka yüzünde birinci sırasını bu şekilde yaptık. Şimdi modelin ikinci sırası ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Birinci ilmeğimiz, bakın grup üçer üçer gruplar halinde ilmeklerimiz. Şu ilk üçü alalım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki birinci ilmeğimi hemen ters örüyorum. Şu şekilde ters ördüm bir ilmek. Şu ikisini bir alarak düz ördüm. Yine ilmeğimiz iki sayıya düştü. Bir ters, hemen arkasındaki iki ilmeği de ikisini bir alarak düz. Bir ters, şu iki ilmeği bir ördüm, düz olarak kestim. Bir ters, bir ters ilmek ördüm. Sıradaki iki tanesini düz örerek kestim arkadaşlar. Bir ters, ikisini bir düz ördüm. Bir ters, ikisini bir düz ördüm. Tellendirmeden örelim şöyle.
Bir yerde takıldım. Evet. Kenar ilmeğimi de ördüm. Modelimizi bir kez kurmuş olduk. Şimdi modelin ikinci kez kuracağız. Yine arka yüzündeyiz. Birinci sırasını yapalım arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki iki ilmeğim var. Bakın ipimi kendimden tarafa aldım. Önce şu ikinciyi alarak ters ördüm. Bir doladım. Daha sonra öndekini ördüm. Yine ters ördüm öndekini de şişimden çıkarttım ördüğüm ilmeği. İpi kendimden tarafa aldım. Önce ikinciyi ters ördüm. Bir doladım. Daha sonra öndeki ilmeği ördüm. İpi kendimden tarafa aldım. Önce ikinci ilmeği ters ördüm. Bir doladım. Daha sonra da birinci ilmeği örerek şişimden çıkarttım. 2 ilmekten yani 3 ilmek yaptık. İlmekleri artırdık. Arkadakini ördüm önce. Bir doladım. Daha sonra öndeki ilmeği ters olarak ördüm. İpi kendimden tarafa aldım. Arkadaki ilmeği ters ördüm. Bir doladım. Daha sonra öndekini de şöyle tekrar şişime takayım. Bir doladım. Daha sonra arkadakini de ters ördüm ve şişimden çıkarttım. Son kez yapalım. İpi kendimden tarafa aldım. Önce ikinci ilmeği ördüm ters olarak. Bir doladım. Daha sonra şu öndeki, bakın şu öndekini örüyorum. Onu da ördüm ve şişimden çıkarttım. Kenar ilmeğimi de ördüm. Modelin birinci sırası arka yüzünde bu işlemleri yaptık. Model ilerledikçe kendini gösterecek. Şimdi birinci sırası arka yüzünde yapmıştık. Şimdi ikinci sıra ön yüzündeyiz modelin. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın üçer üçer gruplar halinde ilmeklerimiz var. Önce şu ilk üçü alalım. Şöyle ilk ilmeğimizi ters ördüm. Daha sonra iki ilmeği bir alarak düz ördüm ve kestim. İlmek sayımız aynı sayıya döndü. Bir ters, ikisini bir düz ördüm, kestim. Bir ters, iki ilmeği bir düz ördüm. Bir ters, 2 ilmeği bir düz ördüm keserek. Bir ters ilmek, 2 ilmeği bir düz örerek kestim. Bir ters ilmek ördüm. Sıradaki 2 ilmeğimi de bir düz örerek kestim. Kenar ilmeğimi de ördüm. Modeli arkadaşlar iki kez kurmuş olduk. Model ilerledikçe kendini gösterecek. Şimdi hemen üçüncü kurulumun da ilk sırasını yapalım. Model o zaman daha kendini tam gösterecek. Üçüncü modeli kuruyoruz. Arka yüzündeyiz. Birinci sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi kendimden tarafa aldım. İkinci ilmeği, birinciyi değil ikinci ilmeği ters ördüm. Bir doladım. Birinci ilmeği de ters ördüm. Şişimden çıkarttım. Bir ilmekten 3 ilmek çıkarttık. Sıradaki ikinci ilmeğimi ters ördüm. Bir doladım. Birinciyi de ördüm ve şişimden çıkarttım. İpimi kendimden tarafa aldım. İkinci ilmeğimi ters ördüm. Bir doladım. Bir de arkadaki, yani baştaki ilmeği de ördüm. Şişimden çıkarttım. İpi kendimden tarafa aldım. İkinci ilmeğimi ördüm. Bir doladım. Baştaki ilmeğimi de ördüm. Şişimden çıkarttım. İpi kendimden tarafa aldım. Ters ördüm ikinci ilmeğimi. Bir doladım. Birinci ilmeğimi de bu şekilde yine ters ördüm ve şişimden çıkarttım. İpi kendimden tarafa aldım. İkinci ilmeğimi ters ördüm. Bir doladım. Birinci ilmeğimi de ters ördüm ve şişimden çıkarttım. Kenar ilmeğimi de ördüm. Bakın üçüncü kez kurduk. Arka yüzünde birinci sırayı ördük. Bakın model kendini göstermeye başladı arkadaşlar. Kabarık şöyle güzel bir model. Modelimiz böyle devam ediyor. Ben bir de büyük parça yapmıştım. Onu göstereyim. İlerlemiş hali böyle olacak. Şunu beraber yaptık. Evet. Modelimizin arka yüzü de bu şekilde. Kenar ilmeklerimiz böyle oluyor arkadaşlar. Ben şöyle birkaç sıra haroşa yaptıydım. Onun üzerine devam ettim modeli. Siz istediğiniz lastiğin üzerine arka yüzünden modeli ilk sırasını yaparak başlayabilirsiniz. Model böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet güzel ve gösterişli bir model. İstediğiniz örgüde de uyarlayabilirsiniz. Çocuk örgülerinde, bebek örgülerinde, yetişkin örgülerinde, atkı, kaşkol, bere.
Evet. Dikdörtgen şallarda da çok uyum sağlayacak bir model. Benim çok hoşuma gitti. Sizinle de paylaşmak istedim. İnşallah siz de beğenir, benimle yaparsınız. Beğendiyseniz yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.